Prens acıdı mı yavru? Geçti geçti bitti. Bundan sonra son.
Hayvan hastanesine döndü kız burası da, bıktım. Kot kot kot.
Bıkmak yok ablacığım. Hatırını kırarım. Yavruya gereken her türlü tıbbi destek yapılacak.
Uğraşamam. Fafakanlar bastı zaten evde oturmaktan. Kot kot kot.
Hasta etme vatandaşı. Yavru sana emanet. Şurubu damlası tam vaktinde içirilecek.
Kız öyle katil gibi gelmesene üstüme. Şunu bir dikişte içerim intihar ederim ha. İyi be artık. Horozu dayak yemiş bize bağırıyor.
Ne dedin ablacığım? Benim horozum ne yemiş?
Dağıtmışlar ağzını burnunu işte, yalan mı? Ne var bunu ondan bundan saklayacak?
O yavru delikanlının kitabını yazmış ablacığım. Sapına kadar delikanlı. Kim söylemiş onu? Hangi şerefsiz?
Yavaş ulan. Bu kapıcı da yangın varmış gibi çalıyor kapıyı.
Bakmadan açma ablacığım. Ört kapıyı. Manzara olmayalım vatandaşa.
Tamam anladık.
<clears throat> Buyurun, iyi günler.
Kız nereye bakıyorsun sen öyle? İçeride bir halt mı var?
Ee, prens soracaktım, buyurun. Üşütmüş diye duyduk. Canım, nasıl oldu acaba?
İyi iyi, yok bir şeyi.
Oh çok şükür, herkes soruyor da.
Allah Allah, bu ne merak?
Ne soruyorlar koçum?
Anam katil. Ee, Prens Yavuz Bey.
Kim soruyor?
Sabri Bey.
Kaşımasın. Şerefsizim parçalarım. Zaten gıcığım var.
He. Benim ağzım yok diyor. Ne olmuş küçük beye?
Ne olmuşsa olmuş lan, ona ne?
Ablacığım konuşuyoruz. Hariçten gazel okumayalım. Söyle ona koçum fazla kurcalamasın. Şerefsizim doğrarım.
Baş üstüne. Bir de şey diyor.
Ne diyor koçum?
Hadi şimdi canı sıkılacak, hadi boş ver.
Söyle koçum.
Yavuz Bey'e güvenip de diyor, limonatacılık yapma, tutarım zaptı, koyarım kapının önüne diyor.
Öyle mi? Hadi tutsun bakalım.
He, ne yapar Yavuz Bey adamı? <laughs>
Doğrarım.
Kız kapıcı, hadi sen de git işine. Zaten patlayacak yer arıyor. Delirtmesene adamı.
Buyurun, iyi günler.
Geldim canım abicim.
Hadi.
Sana çok güzel haberlerim var.
Tak tak geldi.
Ne yaptınız bana?
Bitirdik canım abicim. Üç dakikada cız internetten. Kaçar mı kardeşinin elinden? Yarın tak emrinde.
Tebrik ederim birader.
Hanımefendi hürmetler. Nasılsınız?
Ay nasıl olalım kız? Sabah sabah ettik kot kot kot.
Ha, Abuzer de geçmiş olsun dedi canım abicim. Duymuş, çok üzülmüş. Nasıl oldu yavrumuz?
İyi birader. Ellerinden öper fazla dalgalandırma. <laughs>
Anlıyorum canım abicim. Ben de onu öpüyorum.
Ay elimde ekmekle heykel oldum burada. Girin.
Gel birader biraz laflayalım.
Geldim canım abicim.